Cumhurbaşkanı Erdoğan, Elazığ Afet Konutları temel atma ve sosyal konutlar anahtar teslim töreninin ardından depremzedelerle birlikte iftar yaptı. İftar sonrası açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, hem deprem konutlarının binlercesini teslim ettiklerini hem de Ramazan sevincini afetzede kardeşleriyle yaşadıklarını kaydetti.
Deprem sonrasında söz verdiğimiz toplam yirmi beş bin konutu tamamlayarak Elazığlı hak sahiplerine teslim ettik. Şimdi de aynısını Kahramanmaraş depremleri akabinde on bir vilayetimizin hepsi için yapıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hedefimiz üç yüz on dokuz bini ilk bir yıl içerisinde olmak üzere toplam altı yüz elli bin konutu yaparak deprem mağdurlarına teslim etmektir ifadelerini kullandı.
Hedefimiz üç yüz on dokuz bini ilk bir yıl içinde olmak üzere toplam altı yüz elli bin konutu yaparak deprem mağdurlarına teslim etmektir.